Evet, 8. bölüme yani Skibidi Tanks 8. bölüm part 1'e hoş geldiniz. Şu anlık bu karakterleri göstereceğim, yani seride içerecek karakterlerimiz şunlar. Tabi bazılarının boyutları farklı işte falan filan. Şöyle yakından da göstereyim. Biraz kastırıyor eşekler. Şu ne diye düşünecek olursanız bu parçalanıyor yani. Video başlar başlamaz göreceksiniz. Bu kariyer tank, şu iki tane, şu ikisinden biri ölecek aga. Video şu an hazır ama videoyu yayınlamayacağım. Şu an beta aşamasını yayınlayacağım. Hatta kaskı çıkıyor bazıların. Bazılarının kaskı çıkıyor aga. Kaskları çıkabiliyor. Ha, ben bunu komple şey mi yaptım? Ama yerine bana ne? Şu an bu normal versiyonu. Bu da şey, SWAT tuvalet içerecek. Bu ibişten içerecek. Daha kısacası söyleyeyim. Daha o kadar fazla karakterimiz var ki bunların %yarısını daha göstereceğim aga. Hatta ya da bunu bölüm 9'da veya bölüm 10'da göstereceğim. Çünkü engineer'lerden biri bu. Hadi size iyi beklemeler dilerim.